Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlere bahçemden tekrar merhaba diyorum. Bugün yirmi dört Haziran. bir Nisan'dan beri uğraşmış olduğumuz bamyalarımız, fasulyelerimiz yaklaşık bir haftadır yağmur yağıyor. Bu yağmur videosunu da çektiydim yağdığı gün. Bu yağmur sonrasında çekmiş olduğum ilk video. Hava gene kapalı, bulutlu, yağışlı gösteriyor ama ben geldim bir kontrol amaçlı. Bir haftadan beri de gelmiyordum. Bahçeme bir dolaşmak istedim, geldim. Şimdi bamyalarımızda bamyalar var. Çiçeklenme var. Şöyle göstereceğim ben size şimdi. Ee, aslında içini gezebilsem. Şöyle şurada şu yaprağı çekeyim. Evet, evet. Şurada e, ilk bamyalarımız e, oluşmuş. Şurada bamyanın üzerindeki çiçeğin kalıntısı. E, şurada bir tane daha çiçek var. Şöyle göstereyim. E, bamyalarımız e, vermeye başladılar. Ama tarla e, ıslak olduğu için e, girip toplayamayacağım. E, otlanma başlamış yine tarlamızda, bahçemizde. E, şöyle kenardan ben hemen birkaç tane göstereceğim size. Şöyle. E, dediğim gibi çiçekler açmış. E, e, gezsem belki bamya da bulurum, toplarım ama e, şurada var bir tane. Nerede? Şurada. Şöyle. E, Göstereyim. Çiçekler mevcut. E, dolunun zararları var. Şöyle göstereyim. E, yapraklarda böyle bu şekilde e, delinmeler var. E, bu şekilde. E, e, gene farklı ağaçları gösterecek olursam e, bu şekilde, bu şekilde e, fazla vuran yapraklarda gene bu şekilde e, böyle dolunun vermiş olduğu zarar var. E, yine bu ağaçlarımızda bamyalar var. Şöyle göstereyim. Şurada var bir tane. E, burada var bir tane. Şunda var, yine çiçek var gördüğünüz gibi. E, havalar sıcak gitseydi e, bamyalarımızdan e, ilk hasatlarımızı yapmaya başlayacaktık aslında ama havalar sıcak gitmediği için e, hep yağış gittiği için e, gelişim ve e, ürün almada biraz geciktik bu sene. E, kısaca ben aşağıya doğru bahçemin fasulyelerimi de göstereceğim. E, şurada bunlar var. Fesleğen bunlar. Şöyle göstereyim. E, bu yağmurdan sonra gelişim çok güzel oldu bahçemizde. Şöyle gördüğünüz gibi. E, otlanma başladı yine. E, yağmur yağmasaydı belki bir ara çapa daha yapacaktık ama yağmur yağdığı için e, ara çapalama yapamadık ama e, eğer hava açarsa ki toprak alınırsa, tavlanırsa tekrar e, ottan ota şöyle bir ara çapalama yapabiliriz belki gene. E, bir önceki videoda Ekin'in bahçesinde göstermiştim yağmur yağarken. E, kırıldıydı bir tane çeri domates. E, onu da göstereyim şöyle. O tamamen çiçek olmuş. O kırılan yerden bağladıydım ben. Belki tutar diye, hani kurtarırız diye ağacı, domatesi. Şöyle göstereyim. Buradan kırıldıydı. Rüzgardan ve doludan dolayı. Ben bağladım onu. Hem buradan hem buradan. E, domatesimizi kurtardım. E, şu an çok güzel durumda. Şöyle domateslerimiz var üzerinde. Şu taraftan göstereyim. Şurada daha büyükler var. Çeri domateslerimiz. Şurada da var. E, fasulyeler ekmiştik buraya. Onlar çıkmışlar. Onları da şöyle göstereyim. Böyle. Şöyle.
Şu şekilde onlar da. E, şimdi bunlara dal dikeceğim ben. E, dal da yapmıştım ben yağmur öncesinde. E, gene şurada göstereyim. E, bir yirmi beş kök. Şöyle göstereyim size. Dal yapmıştım. E, onları da dikeceğim. E, şöyle bahçemize aşağı doğru bir e, bakacağım ben. E, dediğim gibi bamyalarımızda e, gezsek belki içinde e, yiyecek kadar bamya çıkar ama ellemeyeceğim onları. Bir dahaki sezona e, tohumluk kalsın. Şuradan kenardan hemen göstereyim. E, şurada bir çiçek daha var. Şöyle. E, çiçeklenme başlamış. E, bamya olan e, ağaçlarımız da var. Şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle. Şurada da var. Şurada. E, hemen hemen her ağaçta çiçeklenme ve tomurlanma başlamış. E, bamya olan ağaçlarımız da var. E, havalar sıcak gitseydi ki eğer e, toplamaya da başlardık. Burada fasulyelerimiz var. Yine sonradan ektiğimiz dal fasulyelerimiz. E, burada e, bir tane ayçiçeğimiz var. Şöyle fasulye sıralarımızın başına diktiydik bunları biz. Ama iki tanesi kaldı. E, fasulyelerimizde çiçeklenme çok güzel. Şöyle göstereyim. E, gelişim de çok güzel oldu. E, fazla da gezmek istemiyorum. Tarla çamur. E, bir dahaki çapalama da çok zor olur diye. Şöyle ben gene yakından göstereyim sizlere. E, fasulyelerimiz de bu durumda. E, bir önceki videoya nazaran e, videoda da gördüğünüz gibi fark edersiniz ki e, bahçemiz bayağı bir gelişimini sağlamış, büyümüş. E, şurada bir tane daha ayçiçeğimiz var bizim. Şöyle e, ben ayçiçekteki karıncaları da göstereyim size. Zirai ilaç kullanmadığımın ispatıdır bu. Eğer öyle bir şey kullanmış olsam, atmış olsam, e, genelde bu yağmur sonrasında atılıyor ilaç, böceklenme olmasın diye. Ben e, kullanmadığımı da bu şekilde göstermiş olayım. Karıncalar geziyor. E, bu sınıra yakın bir sıra. E, normaldir diyorum. Otlar var çünkü bu aralarda. Karıncalar da yuva yapmış olabilir. E, bunda da gene dolunun zararları var. Şöyle yapraklarına bakın.
E, fasulyelerde de var gene dolu zararı. Şöyle göstereyim. E, e, ama ince yağdığı için dolu fazla bir fasulyelerde, bamyalarda sadece yapraklarda zarar olmuş. E, geri kalan bir e, zarar yok. E, şurada bir sümüklü böcek var. E, bunları bahçenizde görürseniz ki eğer alın atın. Zirai yönden bir işlem uygulamıyorsanız benim gibi e, bunlar bamyalarınızı, fasulyelerinizi, ektiğiniz mahsulü yerler. Öldürmek istemiyorsanız e, şöyle tarlanın dışına atın. E, şurada yine, yine bamyalarımız var. E, göstereyim ben size. Şurada bakın. Çok güzel olmuş. E, şuralarda. E, bunları büyük ihtimalle belki yarın toplarız biz. Şurada var. Şurada var. E, yani ilk hasatımızı e, gerçekleştirmiş olurduk. Hava yağmış olmasa. E, yine şurada var çiçeklenme. E, göstereyim size. İki tane var burada. E, nerede bir yerde gördüm Ahmet ben yine. Şurada var. Şöyle. Yani bahçemiz bu şekilde. E, şimdi bahçenin alt tarafına gideceğim ben. Oradaki e, domateslerimize bakacağım. Fasulyelerimize, biberlerimize de bakacağım. Ne durumdalar. Hem de sizlere göstermiş olurum. Evet, bahçemizin alt kısmına geldim. E, şimdi fasulyelerimiz burada. Gördüğünüz gibi. E, domateslerimiz burada. Sonradan ektiğimiz. E, bunlar e, keçi memesi diye tabir edilen cinsler. Şöyle göstereyim size. Burada iki tane var. Şurada var. E, şurada çok güzel. Üç tane var. E, emeklerimizin karşılığını e, biraz geç de olsa Allah'ın izniyle e, alacağız. E, bahçemizde ben herhangi bir geliştirici gübre veya ilaç kullanmadım. Sadece tarla hazırlığında dediğim gibi e, hayvan gübresi kullanarak, yoğun bir şekilde hayvan gübresi kullanarak e, hazırladık tarlamızı. Tohumlarımızı ektik, domateslerimizi, fidelerimizi, biberlerimizi ektik. E, şurada da var. Burada da var. E, yağmurlarla beraber bahçemizde en son bu hale geldi. Şöyle göstereyim ben size.
Ee, burada bir salatalığımız var. Bakayım bunda salatalık var mı? Evet. Bunda. Evet, bahçemizden arkadaşlar e, ilk salatalığımız, e, ürün olarak ilk hasatımızı e, yapmış bulunuyoruz. Şöyle bir tane daha var. Bunu da alayım ben. Şöyle. E, gördüğünüz gibi çiçeği de güzel. E, iki tane e, salatalığımızı bahçemizden ilk hasatımızı e, yapmış olduk. E, şimdi bunları ben götüreceğim eve. Ekin yer bunları. E, sırık fasulyelerimiz bu halde. Şöyle göstereyim sizlere. Dal dikmiştik bunlara. E, onların da çalışmasını göstermiştim. E, şu an için herhangi bir hastalık zararlımız yok. Sadece dolunun vermiş olduğu e, yapraklardaki zarar var. E, o da bitki kendini geliştirdiği için herhangi bir e, zararı olmadı gibi bir şey. E, şurada karpuzlarımız var. Karpuzlarımız çok güzel gelişmiş. Şöyle göstereyim. Kavunlarımız orada güzel gelişmiş. Gelişimini bayağı tamamlamış. Ee, burada karpuzlarımızda bir tane ilk döllerde gördüydüm ben ama şimdi içine girmek istemiyorum. Şöyle tarla batıyor. Çok çamur olduğu için. Ee, burada biberlerimiz var. Ee, biberlerimizde de çiçeklenme mevcut. Ee, kısacası e, bahçemizin e, son hali böyle. E, beni takip eden ve destek olan e, herkese buradan teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi ben elimden geldiğince bildiğim kadarıyla e, bu işi yapmaya çalışıyorum. E, sizlerden gelen sorulara da e, bir nebze de olsa cevap vermeye çalışıyorum. E, yağmur yağdığı için burada çamur olmuş. E, üçüncü salatalığımız bu. Şurada bir tane daha var yanlış görmediysem. Evet. Yani şöyle göstereyim size. E dediğim gibi bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Sizlere de bir, e, gelen sorulara bildiğim kadarıyla e, cevap vermeye çalışıyorum.
Şurada sarı sarı duruyor toprak. Burada su durmuş. E, su durduğu için buradaki biberler zarar görmüş. Sudan dolayı. E, şurada e, biber de vermiş aslında bu ama şöyle göstereyim size. E, havaların ısınmasıyla bahçemizden e, ürünlerimizi hasat etmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Şurayı göstereyim, su duran kısım. E, biz bu tarlanın başına dayım garık çekmişti. E, tarlada biriken suyu atması için şöyle buradan geliyordu. Böyle şurası ve burası. E, bu işe yaradı. <clears throat> E, bunu yapmamış olsaydık e, karpuzların oraya kadar su duracaktı ve onları su kesip kuruyacaktılar. E, şunlar da domateslerimiz bizim. E, evet arkadaşlar. E, dediğim gibi e, ben elimden geldiğince bu işi yapmaya çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla sizlere de yardımcı olmaya çalışıyorum. E, bahçemizin de son durumu bu şekilde. E, bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış oluyorum. E, beni takip eden ve destek olan arkadaşlara e, buradan teşekkür ediyorum. E, sizlere e, hayırlı günler diliyorum. E, videolar biraz belki uzun oluyor ama e, izleyip bakarsanız e, içinde faydalı bilgiler, sizlere yardımcı olabilecek bilgiler e, vermeye çalışıyorum. E, Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın diyorum. E, herkes elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, yapılan emeklerin de boşa gitmemesi, e, böyle aldığımız ürünlerle e, bizleri mutlu ediyor. Böyle bunlar da börülcelerimiz. E, bu videomu da bu şekilde sonlandırıp e, ilerleyen günlerde e, tekrar görüşmek üzere diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.